Bir adam sessizce bir çalınan hazine ve kimse bilmiyor hazinenin oraya yerleştirildiğini biliyordu, devlet hazinesi. Ondan sonra düştü aniden ve bir şekilde sona erdi ara platform. Bu eylem kazara hayatını kurtardı. Çünkü yer akreplerle doluydu, zehirli ve oraya düşen herkes ölecekti. Adam kendini toparladı ve baktı ileri. Uzakta parladığını gördü, gözün gözü olarak adlandırılan paha biçilmez bir hazine korku. Ama acele etmek yerine dikkatli bir şekilde yürümeye başladı. Çünkü yol boyunca iki tehlikeli tuzak. O bugüne kadar hiç kimsenin o şekilde hayatta kalmayı başarmıştı. Hazineyi bulmak için elinden geleni yapacaktı ama adam hazırlıklıydı. Haritaya sadece iki kez bakmıştım ve zaten ilk tuzağın ne olduğunu biliyordum, bazı küçük aynalarla bağlantılı zemin. Yanan meşalesini aldı ve onu arkasında tutarak bir gölge oluşturdu. Gölgesi aynalara düştüğünde tuzak tetiklendi. Çok tehlikeliydi ama adam akıllıca davrandı. Meşaleyi onun üzerine kaldırdı başı. Öyle ki gölgesi ve vücudu birlikte baktılar ve yavaş yavaş ilerlediler aynalardan kaçınmak. İşte bu şekilde üstesinden gelmeyi başardı ilk tuzak. Kolay gibi gözüktüğü için biraz fazla özgüvenli oldu. Sonra bir başkasını gördü tuzak. Üzerinde daireler çizilmişti zemin. Sadece kaçınması gerektiğini düşündü, üzerlerine basarsınız. Ancak ilerledikçe daireler arkasında çökmeye başladı. Sonra her iki taraftaki heykeller dönüp ona saldırmaya başladılar. Adam kısa sürede kaçmayı ve canını kurtarmayı başardı. Nihayet ikinci tuzaktan kurtulmayı başardı. Ayrıca ama sevinebilmeden önce üçüncü bir tuzak gördüm. Fakat bu tuzak haritada görünmüyordu. Şaşırmıştı ama hazine gibi yürüme mesafesindeydi. Karar verdi risk almak. Üçüncü vitese geçtiği anda tuzak zemindeki tuğlalar parçalanmaya başladı. Ben sadece bir seçenek. Tüm gücünle koş kuvvetler. Hızla atladı, geçti, son etapta dikkat çekmeyi başardı korku. Onu alır almaz duyuldu yüksek sesler. Akrep bulutu ona doğru koştu ama parlak bir ışık dehşet gözünden çıktı ve korktu tüm akrepler. Ve bu da şöyleydi, adam bütün zorlukların üstesinden geldi ve hazineyi çalmayı başardı.